Bayram alışverişi yapacak mısınız?
Aldığımız maaşla biz e, bayram alışverişi değil, zorunlu temel ihtiyaçlarımızı anca alabiliyoruz.
Peki fiyatlar nasıl?
Bayağı uçuk. Fiyat.
Neler aldınız bayram için?
Tişört aldım, kaz- pantolon aldım, kazak aldım. Ve fiyatlar aşırı fazla. dokuz yüzden başlıyor.
Buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok pahalı her şey. Çınar'a gelmeyin. <laughs>
Tamam, teşekkür ederiz. Merhaba amcacığım, bayram alışverişine mi çıktın?
Evet.
Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatla bir şey demeyelim şimdi. Konuşana langırt yapıyorlar. Parası olan alışveriş yapar.
Tamam, peki neler aldınız, neler alacaksınız ya da?
Bir ekmek aldım kızım ya. Dün şeker aldım. Ev soda aldım. E neden?
Tamam, o zaman şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.
Valla şu an için iyi.
Fiyatlardan memnun musunuz?
Yani şu an için öyle. Memnunum.
Neler aldınız peki ya da neler alacaksınız?
Valla tişört aldım abla. Başka da bir şey almadım şu an için.
Yok, ben alışverişe çıkmadım, ben işten geliyorum.
Ha, tamam, peki neler alacaksınız?
Çocuklar aldı ya, ben kendime bir iki pantolon, elbise aldım, hepsi o ya.
Peki fiyatlar nasıl?
Normal ya.
Yaptık, Elsiva'dan yaptık.
Hı hı. Peki fiyatlar nasıl?
Elsiva'da biraz düşmüş ama normal ya. Biri yine de bağlı yani. Çoğalamayabilir yani.
Neler aldınız bayram için?
Pantolon aldım, tişört aldım. O şekilde. Çocuklara aldım takım. İki tane kızım var. İkisine de birer takım aldım aynı. Tüm Müslüman alem bayramını en, en dileklerimle hayırlı bayramlar diliyorum. Böyle yani biraz pahalı. Baklavalar, şekerler çok pahalı yani. Ama elbiselerde biraz daha indirim var yani. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Merhaba, bayram alışverişi yaptınız mı?
Evet.
Peki fiyatlar nasıl?
Yani belli mağazaya göre iyi ama her mağaza kampanya yapmıyor.
Tamam, neler aldınız bayram için?
Giyim aldık ya. Üst kuşam aldık. Daha öyle bayram şekerleri falan almadık.
Peki buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayırlı bayramlar diyelim, mutlu bayramlar diyelim, iyi günler diyelim.
Tamamdır, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Bir şey.
E artık biz ne alacağız? Bizim her şeyimiz var ya. <laughs> Biz çocuklar alıyor artık ya.
Kıyafet olarak bakmayın ya, şekerdir, çikolatadır.
Onlar tamam, onları bitirdik canım. O bazı şeyler alındı. Tatlılar yapıldı, bitti. Şekerlerimiz alındı. Onlar bitti de hani giyim kuşam almıyoruz artık biz bu yaştan sonra ne yapacağız?
Peki fiyatlar nasıl?
E iyi, normal canım şimdi her, her sene biliyorsun enflasyon var, normaldir ya.
Televizyonu.
Egeyön T V ile Günlük T V ablacığım. Buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi hayırlı olsun bütün herkese.
Hayırlı
Herkesin bayramını kutlarız. Allah huzur içinde geçirsinler. Herkese mutluluk olsun. Sağlık, sağ, sağ, ne o, sağlık en önemlisi. Bu diyeceklerimiz, ne diyelim başka? Sağlık, afiyet.
Pahalı ya, bayağı pahalıydı.
Neler aldın bayram için?
Bir tane strapless kısa bir üst aldım, üstüne bir gömlek aldım, bu kadar. Başka hiçbir şey alamadım.
Peki söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkürler.
Vallahi abla şu anlık yapmadım çünkü yok bir şey ya. Her yer çok kalabalık.
Peki yapacak mısınız?
Yok, yapmayacağım sanırım. Yarın Arefe abla oruç tutacağım.
Hayır, daha yapmadım.
Ee, peki yapmayı düşünüyor musunuz?
Evet, yapacağım.
Ee, peki fiyatlar nasıl sizce şu an, biliyorsunuzdur az çok.
Fiyatlar çok fahiş.
Peki neler alacaksınız bayram için?
Bayramda bir gömlek alırız, bir pantolon her zamanki gibi. Yeter. Çok bile.
Peki buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla fiyatlar çok yüksek. Bir an önce gereğinin yapılmasını arz ederiz. İyi yayınlar size.
Bayram alışverişi yaptım. <laughs> Valla kostümüm çok pahalıydı.
Fiyatlar nasıl?
<laughs> Eee, fiyatlar, eee, normal ya şu anda. Yani.
Peki neler aldınız bayram için?
Valla bir şişe kapağı aldım. <laughs> Bir, eee, kostüm aldım. <chuckles> Bir ayakkabı aldım. <chuckles> Onun dışında, eee, normal alışverişimi yaptım. <chuckles>